Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Arkadaşlar bugün 15 Şubat 2025. Şarkın Hikmeti Abdullah bin Mukaffa'nın Mirası 19. derse hoş geldiniz. Malumunuz arkadaşlar hala biz Abdullah bin Mukaffa'nın El-Edeb-ü Sagir adlı kitabından takip ediyoruz. Evet, şu an kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ekranda görüyorsunuz. Şimdiki bugünkü başlığımız arkadaşlar Eddelilu ala ma'rifetillahi Teala. Evet, Allah'ı bilmeye, tanımaya yönelik delil. Ona dair delil var. Şimdi bu marifetullah aslında İslam literatüründe, tasavvuf çevrelerinde sık sık kullanılan bir kelimedir, bir tabirdir. Daha önce de hatırlıyorsanız bu arife, arafe kelimesinin alime ile farkının ne olduğunu müzakere etmiştik, anlatmıştık. Biliyorsunuz Arafe bir vasıtaya dayanarak, bir vasıta ile bir şeyi bilmek, öğrenmek anlamındadır. Alime ise vasıtayla olabildiği gibi vasıtasız bir şekilde de bir şeyi öğrenmeye denilir. Bundan dolayı hani alimallahu, alime fiili Allah Azze ve Celle'ye nispet edilir ama Arafa nispet edilmez çünkü onun vasıtaya ihtiyacı yoktur. Şimdi marifetullah ya da el-arifu billah diye bir sıfat var. Böyle siz söyleyin büyük zatlara verilen bir sıfat olarak. Arifi billah tasavvuf çevrelerinde ne demektir arkadaşlar? Allah'ı bütün sıfatlarıyla, esmasıyla, efalıyla bilmek, tanımak, bu şekilde tanıyan ve Allah'ın bütün sıfatlarında ve ona olan muhabbette fani olmuş, fena olmuş kişilere denilir. Evet.
Şimdi burada biz tamamen sözlük anlamıyla alalım arkadaşlar. Allah'ı tanımak, bilmek anlamında alalım. Tasavvufi manasını bir tarafa bırakalım. Çünkü Abdullah bin Mukaffa malumunuz hani Hicri 200'lerde, yani 2. asırda yaşamış bir zattır. Yani 160-170 Hicri o dönemlerde. Şimdi o zaman daha tasavvuf da yoktu. Tasavvufi kavramlar da yoktu. Onun için biz burada sözlük anlamıyla alacağız. Diyor ki mimme yedullu ala marifetillahi ve sebebi el imani. Allah'ı bilmeye, yani bir vasıtayla, bir sebeple, bir delille bilmeye ve iman etmenin sebebini, iman etmenin gerektiğine dair sebeplere de işte delalet eden husus şudur. En yuvekkile bil gaybi li kulli zahirin mined dünya sagirin ev kebir. Allah bil gaybi, hani gayiptan, yani şöyle diyebiliriz, kendi katından, gayb ile, yani kendi katında görevlendirecek, görevlendirir ya da görevlendirmesi diyelim. Likulli zahiri mine dünya, dünyada görünen her şey için sagirin ev kebir, ister küçük olsun ister büyük olsun, bunlar için Allah bir şeyi görevlendirir. O şey nedir? Aynen. Bir ayndır, bir hakikattir, bir sırdır. O zaman hani Allah'ın küçük olsun, büyük olsun, dünyada görünen her şeyin içine bir sır, bir hakikat koyması nedir? Allah'ın tanımaya delalet eder aslında. Peki ayn kelimesi malumunuz Arapçada bazı kelimeler var. Çok sayıda anlamda kullanılabiliyor. Ayn de bunlardan biridir. Yani neredeyse 30 farklı anlama gelebiliyor ayn kelimesi. Biliyorsunuz el aynul basira, hani gören göz var. El aynul cariye, hani akan su, pınar anlamında var. İşte ayn bir şeyin aynısı anlamı var. Hakikati. Yine ayn ve mana el casus, hani casus anlamında, hani onu kullanan sanki gözcü yapıyor kendisine bir göz gibi kullanıyor. Bu tür manaları vardır ayn kelimesinin. Biz burada arkadaşlar hani bir hakikat, bir sır, mahiyet manasında alabiliriz. فَهُوَ يُصَرِّفُهُ وَيُحَرِّكُهُ. İşte o dünyada var olan küçük ya da büyük ne varsa onu onda tasarruf eden ve onu hareket ettiren kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Evet, ya da şey de diyebiliriz. Allah'ın onun içine koyduğu o sır, o hakikat, o mana, onu da diyebiliriz. Evet. Peki o zaman bu durum, yani Allah'ın küçük büyük ne varsa yeryüzünde her şeye onu hareket ettiren, onda tasarruf eden bir sır, bir güç, bir kuvvet koyması, bu bize Allah'ı gösteriyor. Evet. Peki, femen kâne mu'tebiran bil celili min zâlik felyanzur ile semâ. Şimdi insanların ilgi alanları, dikkat yönleri farklıdır. Kimisi büyük şeyler dikkatini çeker, kimisini ise küçük şeyler onun dikkatini çeker. Şimdi bu hakikatten yola çıkarak Abdullah bin Mukaffa diyor ki, her kim ki femen kâne, her kim ki mu'tebiran bil celil, eğer büyük şeylerden ibret alıyorsa felyanzur ile sema, o zaman göğe baksın ve içindekine, değil mi? Feseyalem, göğe baktığı zaman bilecek ki enne leha rabben yücri felekeha. Hani o eflakı, yani gökte var olan bütün cisimleri ne yapan, hareket ettiren ve onları tutan, değil mi? Bir Rabbi olduğunu bilecektir. Yoksa gökte nasıl öyle duruyor? Değil mi? Ve yudebbiru emraha, ve onun bütün işlerini tedbir eden, yani temin eden, sağlayan bir Rabbinin olduğunu bilecektir. Değil mi? Yani şu an göğe baktığımızda trilyonlarca hani varlıklar vardır. Hani biz yeryüzünde yani şu an 6-7 milyar işte insan, sadece insan olarak varız ama gökte hani bu kocaman büyük cisimler, hani biz küçücük aslında varlıklarız. Ama O muazzam işte yıldızlar, galaksiler ve benzeri hususlar, varlıklar vardır. İşte onlar nasıl işte bu boşlukta duruyor, birbirlerine çarpmadan kendi yörüngesinde hareket ediyor. İşte bunları insan tefekkür ettiğinde, düşündüğünde bunu yapan, bunu sağlayan bir gücün, bir Rabbin olduğunu bilecektir. وَمَنْ اعْتَبَرَ بِالصَّغِيرِ. Şimdi hani kimi insan dedik ya büyük şeylerden ibret alabiliyor. O dikkatini çekiyor. Kimisi ise küçük şeyler onun dikkatini çekiyor ve onlardan ibret alabiliyor. O zaman diyor ki فَلْيَنْظُرْ اِلَى حَبَّةِ الْخَرْدَلِ. Hardel tanesine baksın. Evet. Hardel arkadaşlar bir bitkidir. Çiçeği sarıdır. Farklı renkleri de olabilir. Kocaman oluyor aslında. Yaprakları yeniliyor. Sarma yapılır yapraklarından. Ayrıca yeşillik olarak yemekte yenilebiliyor. Sarı o çiçeklerinden de çayı yapılabiliyor. Böyle bir ve farklı birçok tabii yararı ve faydası vardır. Şeye örnek olarak verilir. Hani küçüklüğüyle örnek veriliyor yani. Habbet hardel, miskal zerre gibi yani. Evet, işte bu habbet hardel, hardel tanesine bir baksın. فَسَيَعْرِفُ اَنَّ لَهَا مُدَبِّرًا يُنْبِتُهَا وَيُزَكِّيهَا. Yani bu kadar minnacık, küçücük bir haptır, bir habbedir. Ama onun içinde öyle bir program vardır ki, öyle bir akıl, öyle bir güç vardır ki evet, kocaman bir bitki haline geliyor. Evet. فَسَيَعْرِفُ اَنَّ لَهَا مُدَبِّرًا. Onu sağlayan, onun bütün işlerini tedbir eden, temin eden, evet, birinin olduğunu, yunbituha, işte onu bitiren, yerde, toprakta bitiren, yeşerten odur. Ve yüzekkiha, onu artıran, büyüten odur. Ve yukaddiru leha akvataha minel ardı vel ma'i. Değil mi? Onun akvat kutun çoğuludur, değil mi? Kut biliyorsun azığını, yani yer, işte toprağa ihtiyacı varsa onu Allah sağlıyor. Suya ihtiyacı varsa ki vardır, onu da Allah sağlıyor.
Rabb'i sağlıyor işte. Tüm bunları görecektir. Yuvakkitu leha zamane nebat, yani ne zaman, değil mi? Biteceği, yani yeşereceğinin zamanını Allah belirler, tevkitini. Ve zamane teheşşumiha, ne zaman sararıp kuruyacağının zamanını da yine Allah belirler diyor. İşte böyle bir habbet hardal yani. O hardal tanesine bakarsa insan, yani bu da Allah'ı gösteren, Allah'ın var olduğunu açıklayan, haykıran bir nedir? Delil ve sebeptir. Evet, ya da şuna baksın diyor. Emrin nübüvveti vel ahlam. Peygamberlik meselesine baksın. Rüya, ahlam hülmün çoğuludur. Rüya alemi, rüya hakikati, gerçeğine bir baksın. Şimdi peygamberler malumunuz diğer bizim gibi insanlardan beşer yönleriyle farkları yoktur. Ama kendilerine vahiy iniyor. Şimdi onun vahiy olduğunu da mucizelerle destekleniliyor. O mucizeler de bize bu sözün ya da bu söylenenin o kişiye ait olmadığını ya da onun gerçekten de Allah Resulü peygamber olduğunu gösteriyor mucizeler, değil mi? Şimdi Kur'an-ı Kerim'e biz baktığımızda insanlık vahiy yani 1400-1500 yıl önce vahiy edildiği günden günümüze kadar benzerini getirmekten aciz kalmıştır yani. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Bunun o zaman beşer sunu, beşer yapıtı olmadığını gösteriyor. Evet, rüya alemi, yani biz uyuyoruz, nasıl uyuduğumuzu bilmiyoruz. Rüyada nerelere gidiyoruz? Göklere çıkıyoruz, yerin dibine iniyoruz. Yani yeryüzünde her yere gidebiliyoruz, değil mi? Şey olarak, ama nasıl bir şey olduğunu bir türlü bilemiyoruz. İşte bütün bunlar bunun kendiliğinden olmadığını insan düşündüğünde görecektir. Kendiliğinden değilse o zaman onu yapan, onu sağlayan bir güç, bir Rab vardır.
وَمَا يَحْدُثُ فِي أَنْفُسِ النَّاسِ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanın nefsinde olanları bilmeden, hiç farkında olmadan meydana gelen olan şeyleri ne yapıyoruz? Onları da düşünmesi lazım yani. Şimdi mide öyle bir şey ki içine giren her şeyi yiyor, yok ediyor, değil mi? Ama kendisine hiç zarar vermiyor. Dilimiz ağzımızdadır. Ağzımız dolu diştir. Dışarıdan yabancı bir şey koyduğumuzda onu çiğneyip yiyebiliyoruz. Ama o dişler dilimize zarar vermiyor hiçbir şekilde. Bizim irademizle mi oluyor? Bizim tedbirimizle mi oluyor? Biz mi sakındırmaya veya işte yön veriyoruz? Hayır. Bakıyorsunuz ki küçücük bir böcek, sinek büyük bir hızla işte bizim gözümüze doğru geliyor. Yani öyle bir hız ki yani insan kendisi isterse muhafaza edemez ama göze yaklaştığında göz kendisi koruyor kendisi. Yani bizim irademizle göz kapanmıyor. Yani orada gözün içinde bir güç vardır. O gücü de koyan, değil mi? Allah'tır. Bakıyorsunuz ki işte herkesin parmak izi ayrı, herkesin yüz yapısı ayrı, sesi ayrı. Kimsenin sesi kimsenin sesine benzemez, yüzü benzemez, gözü benzemez. Bütün bunlar hani yeryüzünde gelmiş, geçmiş, gelecek. Hiç kimseye benzemez yani. İşte bunları da düşündüğümüzde evet. ثُمَّ يَظْهَرُ مِنْهُمْ بِالْقَوْلِ وَالْفِعْلِ. Değil mi? Hani insanın nefsinde olan şeyler sonra bu bir söz olarak ya da bir fiile dönüşüyor. Tabii ki beyin ve ma edrake mel muh, değil mi? O ayrı bir şey. Kalbin çalışması, hareketi, işte kilometrelerce, binlerce, belki kilometrelerce işte damarların bizim bedenimizde yani ne fabrikalar var, ne makineler var, ne cihazlar var ama hiçbirisinin farkında değiliz. İşte diyor ki bunlara baktığımızda işte marifetullah tecelli edecektir. Sümme, hani bunları bir tarafa bırakalım. İnsanların örnek almaya çalışırsak, insanlara bakarak meseleye yaklaşırsak, hani bazıları da öyle yapıyor. Hani delileşme falan değil. Ya etrafındaki insanlar acaba bu konuda ne düşünüyor? Onlardan da bir destek alayım diye derse, İçtimâ'ul ulemâi vel cuhâli vel muhtedîne ve dullal.
Alimlerin, cahillerin, hidayet üzere olanların ve yoldan çıkmış olanların hepsi şunda ittifak ediyor, icma ediyor, içtima. Ala zikrillahi ve ta'zimihi. Tamam. Yani Allah'ın adını zikretme ve ona saygı ve onu yüceltme konusunda ittifak halindedir. Alimler, cahiller de. Değil mi? Hidayet üzere olanlar ve dalalet üzere olanlar. Şimdi hidayet ve dalalet ne demektir arkadaşlar? Muhtedi de dal da ikisi de Allah'ın varlığını kabul ediyor. Ama muhtedi Allah kendisini nasıl öğretmişse, tanıtmışsa, bildirmişse o şekilde kabul ediyor ve hidayet üzere, doğru, hak üzere Allah'ı tanıyor. Dal ise batıl olarak tanıyor. Yani diyelim ki işte bir güneş olarak görüyor ya da bir yıldız olarak görüyor ya da başka bir put olarak görüyor. Bunlar da daldır, değil mi? Ya da bir şahsı ilah olarak görüyor. İşte Hristiyanlar diyelim ki Hz. İsa'yı, Meryem'i tesis olayıyla beraber işte onun için mesela şeyde gayrel mağdubi aleyhim vele dallin, değil mi? Hani orada dallini genelde tefsir ehli Hristiyanları kastettiğini söylerler. Evet. Ve ictimâ'i men şekke fillâhi ve kezzebe bihi alel ikrari bi ennehum unşi'u hadîsen. Şimdi Allah'ın varlığında şüphesi olanlar ve onun varlığını yalanlayanlar hepsi de, yani kabul etmeyenler hepsi de şu konuda ittifak ediyor. Nedir? El ikrar bi ennehum unşi'u hadisen. Diyorlar ki biz hadisiz. Unşi'u yaratıldık, hadisen yani hadisen. Hadis ne demek? Yani öncesi olmayan ezelidir. Değil mi? Kendisinden önce varlıklar vardır. Sonradan yaratılmış. İşte hadis. Sonradan yaratılmış. Hepsi yani Allah'ın varlığında şüphesi olanlar da, Allah'ın varlığını kabul etmeyen, asla etmeyenler de diyorlar ki biz insanlar, biz bu varlıklar sonradan oluşmuşuz. Bu konuda da ittifakları vardır. Ve ma'rifetihim ennehum lem yuhdithu enfusehum. Ve şunu da biliyorlar. Kendi kendilerini yaratmadıklarını da biliyorlar. Bu da işte Allah'ın varlığını gösteren bir husustur. O zaman diyor ki ve kullu zâlike, bütün bu anlatılanlar yehdi ilallah, bizi Allah'a götürüyor.
Evet, Allah'ı bize gösteriyor. Ve yedullu ve ifade eder ki alellezî kânet minhu hâzihil umur. İşte yerin, göğün, bu ahlam dediğimiz rüyalar, peygamberlik, işte hardel tanesidir, neyse gökyüzüdür. Bütün bunların kendisinden, yani birisi tarafından yaratıldığını gösteriyor diyor. Ma'a mâ yezidu zâlike yakînen, bir de indel müminin, müminlere de inancını, yakinini arttırıyor. Şu, bi ennallâhe hakkun kebir. Yani mümin zaten inanmış. Bunları gördüğünde, bu anlatılanları ve onlara tefekkür ettiğinde onun imanını daha da arttırıyor diyor. Ve Allah'ın gerçekten hak olduğunu ve büyük bir varlık olduğunu ne yapıyor? Daha yakin, daha çok inanır oluyor. وَلَا يَقْدُرُ أَحَدٌ عَلَى اَنْ يُوقِنَ اَنَّهُ بِالْبَاطِلِ. Evet ve hiç kimse de evet onun batıl olduğunu, yani Allah varlığının bir batıl, bir şeysiz olduğunu kesin kanaat getiremez. Ama şüphe ederler genelde. Kesin bir şekilde bunu ifade edemez, söyleyemez. Evet arkadaşlar, şimdi bir ara şeyle alakalı kimdi? Bu Erdal İnönü. Erdal İnönü'yle bir röportaj yapılmıştı. Röportajı okudum. Bu bir konferansta Allah'ın var olduğunu ifade ediyor. Tabii katılanların büyük bir kısmı diğer cenahtan, hani İsmet İnönü'nün oğlu Erdal İnönü nasıl böyle hurafelere falan inanır diye sitem ediyorlar. Bu da onlara diyor ki, diyor ya şimdi ahiret ve Allah olmasa da ben var olmasını istiyorum. Çünkü yok olmak istemiyorum diyor. Hani inanmayanlar diyorlar ki biz yok olup gideceğiz. Bitti bu iş. İşte Erdal İnönü de diyor ki hani olmasa da ama ben olmasını istiyorum ve çünkü yok olmak istemiyorum diyor. Evet. Peki arkadaşlar bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.